Herkese merhaba arkadaşlar, ben Göktuğ Çakar, Herbalife bağımsız üyesiyim. Bugün ise sizlerle o çok merak edilen ve çok fazlasıyla gelen sorulardan bir tanesi açıklayacağım. Bu nedir diye merak ediyorsanız zaten başlık kısmında görüp buradan indirmişsinizdir ama Herbalife ürünlerini bırakınca geriye iki kat kilo aldım. Herbalife ürünlerini bırakınca kilo alınıyor mu, alınmıyor mu veyahut da Herbalife ürünleri ne? Neden dolayı kilo aldırıyor? Bunlar hakkında bahsedeceğim sizlere birazdan ama öncesinde intromuzu izleyelim ve videomuza geçelim. Evet, şimdi öncelikle Herbalife ürünlerinin kısaca ne olduğundan sizlere bahsetmek istiyorum. Herbalife ürünleri aslında 1980 yılında Mark Hughes tarafından kurulan ve Mark Hughes'un annesi sahnelere çıktığı için, daha güzel görünmesini istediği için ilaçlar kullanan bir kişiydi ve daha sonrasında hayatını kaybetmesi sonucunda Mark Hughes da diyor ki başka annelerin, başka insanların başına bu durumlar gelmesin ve biz sağlıklı yoldan, bitkisel yoldan nasıl bir şekilde hayatımızı değiştirebiliriz, başka insanların hayatını değiştirebiliriz. Bu yolda çıkmış olduğu serüvende şu anda yüzü aşkın ürün gamıyla birlikte dünyanın bir numaralı beslenme firması olaraktan zirvede kendisini geçiriyor. Şimdi Herbalife ürünleri ne peki? Zayıflama mı? İşte zayıflatıcı ilaç mı? Ayda 10 kilo verdirir mi? Vesaire falan tarzında sorular geldiğinde ben şunu söylüyorum genelde. Herbalife ürünlerinin aslında herhangi bir kilo verdirici veya herhangi bir kilo aldırıcı bir özelliği yok. Çünkü Herbalife ürünleri, sadece düşünmenizi istiyorum. Eskiye nazaran yediklerimiz şu an eskisi gibi sağlıklı olmadığı için, o sebepten dolayı yani hormonlu, GDO'lu gıdalar çok fazlasıyla, fast foodlar, asitli içecekler çok fazlasıyla hayatımıza girdiği için kullanmış olduğumuz gıda takviyeleri oluyor. Peki bu ürünleri neden tüketmeliyiz? Neden kullanmalıyız? Aslına bakarsanız bir kitapta da okumuştum. Kitapta şunu söylüyordu. Tokuz ama açız diyordu. Yani karnımız tok, yani posa olarak doldurabiliyoruz ama hücrelerimizi dolduramıyoruz. Yani hücrelerimiz her zaman aç kalıyor. Peki bunun sonucunda ne oluyor? İnsanlar ek gıda takviyesine yöneliyor. Her yerde balık yağı reklamları, vitamin mineraller, işte sağlıklı beslenme, beslenme tüyoları, bu gibi şeyler artık reklamlarda bile, haberlerde, her yerde akın akın çoğalmaya başladı. Bunun sebeplerinden bir tanesi insanlar vücuduna doğru miktarda makro mikro hesabını koyamadığı takdirde sağlıklarının gittikçe bozulmaya başladığı ve sağlıkları bozulduğunda, metabolizmaları bozulduğunda da kilo verememeye başladıkları görülmüş ve aynı zamanda ekstra hastalıklar da çıkmış. Kolesterol, tansiyon, şeker, diyabet, bu gibi sıkıntılar aslında çoğu hastalıklarımızın sebebi bizim sağlıksız beslenmemizden kaynaklanıyor. Sağlıklı beslenebilir miyiz?
Belki bir nevi besleniriz ama bunun için çok fazla kalori almamız lazım. Bu kaloriyi de yakmamız lazım ki vücut yağlanmadan gitsin. Eğer tam anlamıyla sağlıklı, işte vitaminimi her şeyimi alayım diyorsak bu sefer de kaloriyi fazla alıyoruz. Bu da kilo aldırıyor. Şimdi buna kısaca değinmek istiyorum. Kilo verme alma nasıl olur? En basit şekliyle anlatıyorum. Sizin şu kadarlık bir metabolizma günlük yaktığınız kalori miktarı varsa siz bunun bu kadarını aldığınızda şu kadar bir açıklık olduğu için kilo veriyorsunuz. Bu kadarını aldığınızda da fazlalık olduğu için de kilo alıyorsunuz. Aslına bakarsanız sağlıklı şeylerin içerisinde inanılmaz derecede kalori var, karbonhidrat var, yağ var, şeker var. Kalorisi de yüksek olduğu için aslında insanlar farkında olmadan küçük yanlışlıklardan dolayı inanılmaz derecede kilolar alabiliyor. Bir yerde okumuştum, her gün bir bisküvi yediğinde yılda vurduğumuzda onun kalorisi 5 kiloya falan tekabül ediyordu. Ben sadece bir dilim yiyorum diyorsunuz ama aylık 5 kilo, yıllık 5 kilo fazlalığınız oluyor ve bu 5 kiloyu hayatınızdan kalori açığıyla atmanız lazım. Nasıl atacaksınız? Bisküvi yediğiniz için kalori açığını başka şeylerden yapmanız gerekiyor. Başka şeylerden yaptığınızda da bu sefer de vitamin alamıyorsunuz. Sağlığınız gene bozuluyor. Peki nasıl beslenebiliriz? Yani peki hiç mi hiçbir şey yemeyeceğiz? Madem çok istiyoruz. Ha tabii ki de yememek en sağlıklısı ama yemeden de insanoğlu duramaz. Çünkü hepimizin tatlı krizleri olabiliyor. Hepimizin işte herhangi çeşit bir şeyler yeme isteği doğabiliyor. Bu serüvende neyi ne kadar yememiz gerektiğini öğrenebiliriz. Veyahut da bunun pratik yolları var. Örnek veriyorum, işte yoğurda pekmez karıştırarak tatlı krizini önleyen kişiler var. Bu şekilde kendilerini erteleyebiliyorlar. Yani açlık krizlerini o an bastırabiliyorlar. Veyahut da su içebilirsiniz. Su içtiğinizde de açlık kriziniz bir süre boyunca bastırılır. Peki sağlıklı beslenme dediğimiz olay aslında tam olarak az önce dediğim sistem. Yani azını aldığımızda kilo veriyoruz, doğru. Ekmeği makarnayı keselim, gene mi kilo vereceğiz? Maalesef ki bu da olmuyor. Çünkü azını aldığımızda da bu sefer fazlasıyla azalabiliyoruz. Veya makro mikro dediğimiz işte makroların karbonhidrat vesaire proteinlerden oluştuğu, mikroların da vitamin minerallerden oluştuğu bölümde doğru miktarda koymadığınızda bu düzen doğru miktarda gelmediğinde gene olmuyor. Bu yüzden de işte biz yaşam koçları var. Aslında yani Herbalife işte oradan alayım, buradan alayım, şu şekilde sonuç alayım vesaire dediklerinde sonuç alamayan çok fazla insan var. Sonrasında işte Herbalife'ı ben kullandım ama bana yaramadı, bana sonuç almadı gibisinden duyumlar alıyoruz. Aslında burada doğru bir beslenme programına ihtiyacınız var. Çünkü herkes arabasının ampulü patladığında aa ampul patladı değiştirmemiz gerek diyebilir. Fakat onu nasıl değiştireceğini bilemez. Ama sonu sökülüp yenisinin takılacağını biliriz. Kilo vermenin de az yemekten geçtiğini biliriz ama yağdan mı, kastan mı, sudan mı kaybediyoruz bunu bilemeyiz. Bunun da doğru miktarını biz eğitimli yaşam koçlarından öğrenebiliyorsunuz. O yüzden danışmanlık, yani benim numaramdan bana ulaşan herkese ben şunu söylüyorum. Danışmanlık çok önemli.
Yani benim danışmanlığıma ihtiyacım var. Yani sadece ürün almayla sonuç alamazsın. Çünkü ben 7 senedir kendimi geliştirmeye çalışıyorum beslenme üzerine. Çeşitli çeşitli şeyler öğreniyorum. Hala da öğrenemediğim çok fazla şey var. Çünkü çok detaylı bir kısım. Yani çok detaylı bir işlem. Hala da öğrenme aşamasında olduğum bir sürü şeyler var. O yüzden de bu yolculukta sizlere danışmanlık hizmetimizi sunuyoruz. Bizlerden ürün aldığınızda ücretsiz oluyor. Ekstrasından danışmanlık hizmetimiz ücretli. Şimdi geri kilo alır mıyız? Şimdi normalde normal bir beslenme alışkanlığımızda biz fazlasını aldığımız için kilo alıyorsak ve Herbalife ürünlerini kullandık, kilo vermeye başladık, azını alıyoruz, doğru sonuç alıyoruz, doğru güzel bir sonuç alıyoruz. Sonra bıraktınız Herbalife'ı. Eski yeme alışkanlıklarınıza geri dönerseniz, yani bunu bir alışkanlık haline getirmezseniz kilolarınız maalesef ki tekrardan geri gelecektir. Bunun sebebi aslında ürünleri bıraktığınızdan dolayı değil, sizin eski alışkanlıklarınıza döndüğünüzden dolayı, fazla yediğinizden dolayı veyahut da gene fazla yemiyorum ama gene alıyorum diyorsanız da bu sefer Herbalife'da doğru bir program yapmamışsınızdır, yanlış bir program yapmışsınızdır. Bu da sizin hızlı bir kilo kaybınıza, vücuttan su kaybına, kas kaybına, belki biraz da yağ kaybına sebep olmuştur. Gerçekten aylık çok ciddi kilolar vermişsinizdir. İşte kimisi 10 kilo, 15 kilo veren var ama sonrasında sağlıksız bir şekilde verdiğiniz için de vücut bu sefer sinyalleri yakıyor. Diyor ki açlık orucuna mı soktu acaba beni, ölüm diyetine mi soktu? Geriye almaya başlıyor. Her yerinizi yağ olarak depolamaya başlıyor. Aslında yakmıyor. Yani o metabolizmayı çalıştırmıyor. Diyor ki yarın gün beni gene aç bırakırsa benim kullanacağım bir şeyler olması lazım. Enerjiye çevirebileceğim bir şeyler olması lazım diyerekten yakmıyor. Bu sebepten dolayı da geriye kilolarınızı alabiliyorsunuz. O yüzden doğru bir program çok önemli. Aynı yaşta olun, aynı kiloda olun, aynı cinsiyette olun, iki farklı insan olun. İkinizin de kilo verme serüveni farklı olur. Kilo alma serüvenleri de aynı, farklı olabilir. Bu yolculukta da doğru beslenme modelini aslında alışkanlık haline getirmeniz lazım. Bu ürünleri de mesela bana soruyorlar ya hala ürünleri devam ediyorsun, niye kullanıyorsun? İşte hala kilo mu vermek istiyorsun veya kilo mu almak istiyorsun? Bu ürünleri ben aslında sağlığım için kullanıyorum. Ölene kadar da kullanmayı düşünüyorum. Yani çünkü bir insan kendi vücuduna yaptığı yatırım en iyi yatırımdır. Şimdi vitamini içtiğimde bana enerji veriyorsa, balık yağını tükettiğimde odaklanmam ve unutkanlığım gidiyorsa, işte shake'i içtiğimde daha enerjik, daha aktif oluyorsam, çayı içtiğimde ödem toksinlerim çok kolay bir şekilde atılıyorsa ben şimdi bunu hayatımdan niye çıkarayım? Bunu hayatımdan çıkarıp gidip falanca firmaların işte gidip de oradan kahveler maveler 30-40 liraya neden yiyeyim? Çünkü vücuduma yaptığım yatırımı seviyorum. En iyi yatırım da yapmayı her zaman sonuna kadar destekliyorum. O sebepten dolayı bunu aslında bir alışkanlık haline getirmemiz gerekiyor. Devamlı kullanmamız gerekiyor mu? Bırakabilirsiniz ama hani şöyle söyleyeyim. Bugün karnınızı doyurdunuz. Yarın Yeniden acıkacaksınız ve yeniden yemek isteyeceksiniz. Bunu da aynı şekilde düşün. Bugün shake içtim, kahvaltı yerine shake'imi tükettim, kendimi iyi hissediyorum, karnım doldu, hücrelerim doydu ve çok fazla kalori de almadım. Bunu da biliyorum. Yarın içmezsem yarın yine karnım acıkacak. Normal kahvaltı yaptım, acıktım, yarın yine yapacağım. Aynı paraya shake'le yüksek vitaminler, optimum beslenmeyi minimum kaloriye alabiliyorum. Bunu da dediğim gibi sizin metabolizmanıza göre. Yani bir kişinin metabolizmasına göre 2 kaşık shake tükettiriyoruzdur. Diğer kişinin metabolizmasına göre 4 kaşık veya farklı 3 ürünün karmaşasından bir shake hazırlıyoruzdur. Bunlar çok dikkat edilecek şeyler. O yüzden umarım bu videom sizler için çok iyi olmuştur, ilham olmuştur ve belki de bu videonun sonunda insanlar artık normal bir şekilde herhangi bir işte zayıflama çayları, illa Herbalife olmasına gerek yok, veya Herbalife setini alıp kilo verme umuduyla hayata bakmazlar. Çünkü Herbalife aslında bir kilo verdirici aldırıcı değil, sağlıklı beslenme firması. Ama bu yolculukta kilo verme, kilo alma veya cildinize iyi bakmak istiyorsanız veya sporcu beslenmesi yapmak istiyorsanız bu yolculukta sizlere destek oluyoruz. Aşağıdaki iletişim numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Üyelik sistemiyle gidiyorum çünkü şirketin resmi bir açıklaması oldu. Herhangi bir üçüncü şahıs sitelerden aldığınız ürünlerin arkasında kesinlikle durmuyoruz. Bizim tek bir resmi sayfamız var. O da www.myherbalife.com sayfası. Bu sayfadan faturalı bir şekilde ürünleri aldığınızda şirket sonuna kadar arkanızda, orijinalliği konusunda hepsinde arkanızda oluyor. O yüzden ucuz mal olsun demeyin. Şirket ne kadar indirim yapıyorsa size sunuyor zaten. Daha ucuzunu almak istiyorsanız da o zaman da sağlığınıza çok önem vermiyorsunuz diyorum ben açıkçası. Çünkü her ürünün, her şeyin ucuz yolu vardır. Ucuz yolunda elbet içerisinden biraz kalitede bozulmalar olabilir. O yüzden doğru firmadan şirkete üyelik yaparak, müşteri üyeliği bu arada. Hani herhangi bir ürün çekme zorunluluğunuz yok, ücret yok, üyelik ücreti yok. Ücretsiz bir şekilde üyeliğinizi yaptıktan sonra ürünlerinizi şirketten temin edebiliyorsunuz ve %35'e varan indirimle benim koçluğumdan danışmanlık hizmeti sağlayabiliyorsunuz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki video her pazar olduğu gibi saat 19.00'da paylaşılıyor. Görüşmek üzere, hoşçakalın.